Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Oğlaklara jest bir video ile karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamen belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, jest videolarda bilirsiniz ki önce tarotla sonra kahveyle devam edeyim. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle bir genel tarot falınıza bakalım. Sonrasında kahvenizle devam edeceğiz. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşmanız yeterlidir. Direkt arayanlara cevap veremeyen bilginiz olsun. Videoyu başta sardırdıkları için bu yorumumu duymuyorlar. Direkt aramayın arkadaşlar. Mesaj bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Şimdi sevgili oğlaklar, şefkatlisiniz, merhametlisiniz. Özellikle özellikle sizin bu duygunuzu kullanan birçok kişiler var. Aile, akraba, eş, dost hiç önemli değil. Yani sizin karakterinizi bilen insanların sizi manipüle etmesi daha çok kolaylaşmış. Özellikle yuvasında böyle güven problemi yaşayan sevgili oğlaklar, büyük bir güven problemi. Yani yuvanızda büyük bir problem, bir güven problemi. Bakın sanki böyle var ya, ailenizden birinin sizden bir şey sakladığını, üstünü örttüğünü ve üstünün örttüğünün ne olduğunu bilmeden kendi başınıza bir araştırma yaptığınızı söyleyebilirim. Özellikle birileri size bir şey kabullendirebilir. Yani bu aşamada olabilir. Ama siz hiçbir şeyi kabul etmeyeceksiniz. Çünkü siz bir oğlak burcu olarak her şeyin en detayına kadar ineceksiniz sevgili oğlaklar. Konuyu, mevzu ne olursa olsun özellikle bir araştırma moduna gireceksiniz. Kadersel olarak şanslı bir zamanlamadasınız arkadaşlar. Özellikle kalp çakranız ve kader çarkınız dönüyor. Bu dönemde var ya, istediğiniz bazı şeyleri böyle kolaylıkla elde etme, istediğiniz bazı şeyleri daha net ifade etme özelliğine sahip olacaksınız. Çokça insanların olduğu bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Özellikle büyük şirketlerde, fabrikalarda, temizlik görevlisi olarak, yemekhanede bulaşıkçı, aşçı olarak ya da aşçı yardımcısı olarak dikkat edin. O kadar çok aktif çalıştığınız bir dönem ki göze ve nazara gelebilirsiniz. Özellikle bu dönemde buna dikkat edin sevgili oğlaklar. Onun haricinde sanki böyle var ya, birinin dedikodu yaptığını ve bunu siz bizzat kendi kulağınızla duyduğunuzu Ve sanki böyle var ya iki kişinin sizin ya da ailenizin hakkında konuşurken duyduğunuzu ve bunları bizzat yakaladığınızı söyleyebilirim. Şimdi bu insanlardan bir kaçma olasılığı yakaladınız. Yani artık böyle var ya bunları kendi hanenizde, yanınızda, yörenizde istemiyorsunuz. Çünkü neden? Sizin birilerine yaranmak gibi bir derdiniz yok. Bilakis onların size yaranmak gibi bir derdi var diyebilirim. Bu konu neyse üstünde biraz duracaksınız. Bence siz bunların şeytan ruhlu olduğunu bilidiniz ve bu konumdan dolayı sanki böyle var ya artık böyle nefret etme özelliğine. Baba tarafıdır, anne tarafıdır hiç önemli değil ama sizi çekemeyen, sizi sevmeyen, baştan beri size hiç ilgisi olmayan bir aile. Bu durumu kendi babanızla konuşabilirsiniz. Bakın kendi babanızla konuşabilirsiniz. O insanların akraba değil de akrep olduklarına, şeytan ruhlu olduklarına artık kanaat getirdiniz. Ve bunu aile büyüklerinizden biriyle paylaşacaksınız. Fevri olmayın. Hemen böyle yelkenleri suya bırakmayın. Şöyle sakince bir anlatma, bir moda girin. Onun haricinde düne kadar sevdiğiniz, değer verdiğiniz o insanlardan bugün nefret etmiş olmanız bu sizin sorununuz değil, bu sizin hatanız değil. Onlar yani şimdi şöyle bir durum var. Birisi ya da birileri bilerek, isteyerek kendinden uzaklaştırıyor, kendinden nefret ettiriyor, doğru. Ama siz bu insanlara daha önceden değer verdiniz. Maddi ya da manevi hiç önemli değil. Siz bu insanların yanında oldunuz. Ama sizin en kötü gününüzde size bu şekil davranmaları sizi cidden ama cidden yormuş diyebilirim. Sonuç olarak özlediğiniz bir şey var, arzuladığınız bir şey var. Tutkuyla, hevesle. Özellikle bu aklınızdaki kişi olsun. Bununla bir mutluluk aşamasındasınız. Ama bu mutluluğunuzu birine söylediğiniz zaman sanki böyle var ya o kişiler birden size düşman oluyor. Yani bakın düşman oluyor. Yani sizin mutluluğunuzu çekemeyen birileri. Belki evlenmiş ayrılmışsınız. Belki hiç evlenmediniz. Belki kısa ya da uzun vadeli ilişki yaşadınız ve bu ilişkilerinizden size böyle var ya hani mutlu olmayın diye mücadele veren insanlar olur ya. Hani çekememezlik, kıskançlık. Şimdi sen anlatırsın dostuna, dostun anlatır dostuna diye hesabı bir şey var. Sen anlatırsan birilerine ben böyle mutluyum, şöyle mutluyum, beni böyle sevi, beni böyle arzulu, beni böyle özlü. Ne yapıyor? Kendinde bir şey yok ya. Aynı duygular kendinde yok ya. Bu kez kıskançlık yapıyor. Düşmanın nereden vuracağını bilirsiniz arkadaşlar. Ama dostun nereden vuracağını bilemezsiniz. Çünkü dosttura konduramazsınız ki. Şimdi affetmeniz gereken bazı insanlar var.
Özellikle sizi çok kıskananlar, sizi ikilemde bırakanlar, size ihanet edenler, bazı insanlar var. Özellikle böyle ben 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 diyen bencil ve yobaz insanlar var. Bunları affedecek misiniz? Hayır. Çünkü neden? Neden affetmeyeceksiniz? Bunların bencilliklerine kanaat getirdiniz. İhanetlerine kanaat getirdiniz. Sizi çekemedikleri için, uğursuz oldukları için, yani sizi de uğursuz bir döneme itmeleri konusunda kanaat getirdiğiniz için ve bu insanları affetmeyeceksiniz. Sadece kendinizi affedeceksiniz. Çünkü neden? Bunca zaman bu kadar değersiz insanlara o kadar değer verdiniz diye kendinize bir özür borçlusunuz. Oğlaklar, kendinizden özür dileyin, kendinizi arındırın ve bu tarz insanlar kim olursa olsun hayatınızdan çıkartın. Benim bu hayatta güvendiğim kişiler bir elin beş parmağını geçmiyor. Hani böyle var ya, içini anlattığın, derdini döktüğün o kadar sayıda az insan var ki ve sen artık böyle var ya, sanki bu güvendiklerinin arasında da şüphelendiğin birileri var. Onları da hayatından çıkartırsan sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim kahvemize. Bilirsiniz ki jest videolarda önce tarotla sonra kahveyle devam ediyorum. Ben fincanımın içini açarken bir niyet tarot için, bir niyet de kahve için tutmayı ihmal etmeyin. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Çalıştığınız iş yeriyle, yani çalıştığınız iş yerinde size böyle bir şeyler besleyen, sanki böyle var ya içten içe sizi arzulayan ve sizinle mutlu olmak isteyen bir kişi var. Bu kişi sizin bir üst mertebenizde. Mesela siz altta çalışıyorsunuz, bu kişi üstte çalışıyor. Ama size karşı hisleri var. Uzun zamandan beridir hisleri var ve bu hisleri bir türlü dile getirememiş. Şu an sizinle konuşmak için kendini toparlıyor. Özellikle kendi hayatında birkaç tane sorun ve problemi var. Bunları yoluna koyduktan sonra sizinle karşılıklı bir konuşma yapacaktır. Şok olacak mısınız? Evet olacaksınız. Çünkü neden? Bu kişiden böyle bir hamle, böyle bir tarz beklemediniz sevgili oğlaklar. Birilerine yaranmak için kendi gerçeğinden vazgeçen biri var. Bu kişi sanki böyle var ya, eğriyi doğruyu düşünmeden, sağı solu düşünmeden, karar veremeden sanki böyle var ya bir şeylerden vazgeçen biri var. Her ne kadar yapma etme deseniz de sizi dinlemeyen bir karakterdir. Artık sizde açık bir kapı bırakmadı. Yani saldım çayıra Mevlam kayra hesabı yapacaksınız. Ne halin varsa gör. Ben seni uyardım, ikaz ettim, gerisi sana kalmış dediğiniz bir konu.
Bazı paralar var elinize geçecek ve bu paralarla beraber bir hedef belirletisiniz. Özellikle size sorun çıkartan üçüncü bir kişi engeli var. Bu da sizin zabrınızı zorluyor ve bu kişi hayatınızdan çıkartacaksınız. Destek olduğunuz o kadar çok insan var ki ve bunlardan bir bir darbe yemeniz sizin sanki böyle var ya mesleğinizi değiştirmeniz anlamına geliyor. Yani aynı ortamda, aynı mühitte olmak istemediğiniz insanlar var ve bunları sürekli görmeniz, sürekli bunlarla karşılaşmanız, aynı nefesi solumanız artık size ağır geliyor ve bunlardan kurtulmak için artık böyle mesleğinizi değiştirme aşamasına bile gelmişsiniz ki düşünün sevgili oğlaklar. Çoklu teklifler var. İş için, kariyer için, eğitim için. Özellikle sanki böyle var ya bir firmanın sponsoru olmanız için bununla alakalı birçok teklifler var. Sanki böyle var ya siz bu teklifleri değerlendirme aşamasına girerken yanınızda yörenizde kim varsa sanki böyle var ya siz onları memnun etmek için böyle bir şeye girişmişsiniz. Öyle bir hava yansıtıyorlar. Memnuniyetsiz insanları memnun edemezsin. Bunlar sizi sürekli sık boğaz edi ve sizi sık boğaz eden insanlardan artık kurtulma özelliği yakalayacaksınız. Herkese koştuğunuz ve artık yorulduğunuz o dönem. Bütün aile fertlerini, yani böyle var ya artık bir evin içinde bir mahkeme kurmanız gerekiyor oğlaklar. Bütün aile fertlerini bir araya toplayacaksınız. Özellikle sizi böyle sık boğaz eden, memnuniyetsiz olan, egosu tavan yapan bu insanları bir araya toplayıp sanki böyle var ya artık ben buraya kadarım, dama dedim. Bu saatten sonra beni aramayın, sormayın, herkesin numarasını silip engelleyeceğim dediğin bir mahkeme açırsan. Çünkü niye kaç parçaya bölüneceksin? Sürekli koştuğun, artık yorulduğun o dönemin sonuna geldiysen. Her duyduğuna inanmışsan, iyi olduğundan dolayı ama sana safmışsın gibi muamele yapan insanlar var. Şu an her duyduğuna inanma çünkü niye? Bunlar gerçeği söylemeyen insanlardır. Dost acı söyler doğru ama bazı dostlar da gıcığına acı söyler. Bunu da unutma. Birisi var sağlığına hiç dikkat etmiyor. Sanki böyle var ya çay, kahve, sigara derken bir ciğer problemi ve bu kişinin sanki böyle var ya sürekli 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 bir ayağının hastanede olduğunu ve artık bu kişiye dur deme zamanı geldi. Yani bu kadar kendini düşünmeden hareket etmesi birilerinin boynu bükük kalmasına vesile olacaktır.
Sizden menfaati olan biri var. Sanki böyle var ya biliyorsunuz yani bilirsiniz yani sizden menfaati var. Yoksa bu denli burnunuzun dibinde olmaz. Şimdi o menfaati keseceksiniz. Her neyse onu keseceksiniz. İleriye dönük planları olan sevgili oğlaklar, sahne sizindir. Hodri meydan deyip karma ve kaosu bitirmeniz gerekir. Artık böyle var ya bir şeyler için tarih belirletmeniz gerekir. Özellikle iki büklüm olan biri var. Bunun yaşantılarını, sıkıntılarını duydukça şoka girirsen sevgili Oğlak Burcu, ne olduğunu anlamadan şoka girirsen. Üçüncü kişi engeli bitiyor. Birisi sizi aramasa strese girirsiniz. Bunu çok sevisiniz. Sizi araması için, sizinle konuşması için çokça dua ettiğinizi de söyleyebilirim sevgili oğlaklar. Ve unutmak istediğiniz biri var. Unutmak istediğiniz biri var. Çok böyle dua edirsiniz. Allah'ım onu unutayım, önüme bakayım, yolumu çizeyim, artık kendime geleyim dediğiniz biri var. Bu kişiden bir telefon haberi alabilirsiniz. Ve bu telefon haberi sizi şoka uğratabilir. Sanki artık evleneceğini, artık yuva kuracağını ve sizinle onun aranızda artık hiçbir şey olmayacağını duyduğunuz o şok eden telefon haberi tamamıyla bu kişiyi artık hayatınızdan çıkartıyorsunuz anlamına geliyor. Çünkü neden? Siz zaten unutmak için çok dua ettiniz. Çok mücadele ettiniz. Ama nedense sanki böyle var ya unutamadınız ya, yapamadınız. Ama şu an ondan bir hamle gelmesi sizin onu tamamıyla unutmanız anlamına geliyor sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim tabağınıza Oğlaklar. Bakalım sevgili tabağınız bizlere neler neler söyleyecek. <clears throat> Bu da sizin tabağınızın içi sevgili oğlaklar. Şimdi öncelikle büyük bir sıkıntı ama böyle var ya zorluklardan kolaylıkla başarı elde edebileceğiniz bir sıkıntı. Sizi bu sıkıntının içerisine sokan, bakın kaplumbağa, büyük bir kaplumbağa. Sizi bu sıkıntının içerisine sokan özellikle özellikle akraba bireyleri. Ailenizin içerisinde de anlaşamadığınız, fikir ayrılığına düştüğünüz, uyuşmadığınız, çekişme yaşadığınız birileri var ama bunlar akraba bireyleri. Sürekli senin hanenin dedikodusunu yapan, sürekli senin hanenle ilgili konuşan bu insanları artık def etme zamanı geldi diye düşünüyorum.
Devlet dairesinde 1, 2, 3, 3 tane işi olan arkadaşlarım. Özellikle özellikle sizin bu işlerinize yardımcı olan biri vardı. Ama bu kişi sürekli sürekli erteledi, yalan söyledi. Ve şimdi yalancının mumu sönene kadar hesabı yapıp bu kişiyi devre dışı bırakıp kendi işinizi kendi elinizle, kendi ayağınızla yapacaksınız. Onun haricinde birikim yapan oğlaklar. Bir şeylerin birikimini yapıyorsunuz. Canla, başla, mücadeleyle bir şeylerin birikimini yapıyorsunuz. Özellikle ev ya da araba sevinci yaşamak için, yani hedefinizde bu var. Emin olun ki beklediğinize değecek. Beklediğinize değecek. Çünkü niye? Sizi bu girdaba sokan insanlara inat. Artık güçleneceğinizi, yenileneceğinizi, artık böyle var ya yavaş yavaş bir şeylerden kurtulacağınızı söyleyebilirim. Özellikle düşmanlarınızı alt etmek konusunda yeni başlangıçlar yapmışsınız. Kısasa kısas. Onlar hamlesini yapmadan siz hamlenizi yapacaksınız. Bir para alışverişi var. Borç verdiğiniz, tamam dediğiniz, bugün değil yarın öder dediğiniz o kişiyle ufak bir tartışma ama bu tartışma bir anda büyüyor ve bu büyüyen bu tartışmanın önünde duramışsınız artık ve bu kişiyi hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Ama önce alacağınızı alın, ondan sonra çıkartın. Bir asker var. Uzun zamandan beri haber alamadığınız, bakın haber alamamışsınız. İki büklüm böyle gözyaşı şeklinde bunu arıyorsunuz. Bakın telefonunuz, kocaman bir telefon. Bundan güzel bir haber alacaksınız. Yani sanki böyle eli kulağında. Hani ha deyince gelecek bir şey, gelecek biri. Ama ufak tefek sağlık sorunları olmuş. Bu sağlık sorunları yüzünden sizi arayamamış olabilir. Sizi arayacak, güzel haberler size verecek. Hatta sanki böyle var ya, gittiği, askerlik yaptığı yerde çok mutlu olduğunu, oradan çok memnun olduğunu ve evlenecekse bile burada yaşamak istediğini size dile getirecek. Arapça yazılar çok. Birileri sizinle uğraşıyor ama siz de sanki böyle var ya ilahi adalet tarafından korunup ve kullanırsınız sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Geldik yine çok güzel bir videonun sonuna. Arkadaşlar bu jest videolarımın kıymetini bilin. Çünkü önümüzdeki dönemlerde çok fazla video çekemeyeceğim. Biraz ara vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kusurum varsa affola. Çünkü ben de çok yoruldum, çok bunaldım. Artık böyle biraz ara vermeyi, biraz tatil yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O konudan da daha önceki videolarımı izlerseniz, beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Hoşça kalın.